Hatayspor olarak bir daha sahaya ne zaman çıkacağı ya da çıkıp çıkamayacağını bile hayal bile edemiyorduk. O kadar büyük sorunlar vardı ki Hatayspor belki en son düşünülecek şeydi. Ama o kadar güzel destekler gördü ki bu da bugün de onlardan birini yaşıyoruz. Ben bugünün oluşumunda hem Barış Bey'in de tüm yatırım finansman departmanlarının tümüne, önce genel müdürümüzden, yönetim kurulu başkanımızdan ve tüm bize destek veren ekibin içerisindeki arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizler onların vereceği desteklerle sahaya çıkabiliyoruz. Biz sahaya çıktığımızda sadece bir maç oynamak için çıkmıyoruz. Hatay'daki tüm depremden zarar gören arkadaşlarımız, dostlarımız, komşularımız, çocuklarımız için çıkıyoruz. Hatay için çıkıyoruz. Türkiye için çıkıyoruz. Onun için bu destekler bizim için çok önemli. Kendilerine tekrar çok teşekkür ediyorum. Biz bir aramıza sponsor aldığımızı düşünmüyoruz. Ailemizin iyi geçinmesini sağlayacak bir babaya bugün imza atacağımız törene o şekilde biz kavuştuğumuzu düşünerek imza atıyoruz. Evet, bu sezon maalesef tesisleşme ve saha konusundaki eksiklerimiz yüzünden katılamadık. Çünkü şehirde oynayabileceğimiz bir sahamız yoktu. Bir de tesisleşme anlamında da eksiğimiz vardı. Ancak tabii ki önümüzdeki dönemlerde kadın futbolda devam edeceğiz. Ve en iyi şekilde de Atakaş Hatayspor'un da kadın futbolunda var olmasını sağlayacağız inşallah.
Bize desteğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Sizlerle beraber daha da güçlü olacağız. Emin olun, sizlerle beraber Hatayspor'u, Hatay'ı daha da yukarı taşımaya çalışacağız. Buna kendi adıma söz veriyorum sizlere. Biliyorsunuz hep konuşuyorum ama artık insanları da konuşmaktan sıkmak, insanların yaralarını tekrar deşmek de istemiyorum. Biz Hatayspor olarak, Hatay olarak veya o bölgedeki insan olarak her zaman destekleri görüyoruz. Destek verenlerden, bize yardım edenlerden, yanımızda olanlardan da her zaman minnettarız. Teşekkürlerimizi her zaman iletiyoruz. Sizlerin sayesinde ayağa kalktık biz. Birçok sponsorumuz var ama bu sponsorluklar her zaman söylüyorum maddiyat değil, manevi olarak içten gelen sponsorluklar. O yüzden gönülden ve kalpten Hatayspor'u ve Hatay'ı depremzedeleri destekleyen herkese ben teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir birliktelik olacak. Hep beraber isimlerimizi yukarıya taşıyıp hep beraber başarılara ulaşacağız. Bunu kendi adıma sizlere söz veriyorum. Şimdi öncelikle biz Riva'dayız biliyorsunuz, milli takım tesislerinde. Bakanlığın bize tahsis ettiği bir tesiste kalıyoruz. Sadece maç günleri Mersin'e gitmeye çalışıyoruz.
Zaten biz Aydın Başkanım'la beraber ilk 2 ay gerçekten ne yapacağımızı bilmiyorduk. Çünkü deprem bölgesi, oyuncuları buraya getirmek zor. Ama daha sonrasında Mersin'de oynayacağımız açıklanınca, İstanbul'da konaklayacağımız meydana gelince oyuncularla konuşarak ikna etmeye çalıştım. Tabii ki kolay olmadı. Bu 4-5 aylık bir sürecin sonucu. Ben hepsiyle gidip teker teker kendi ülkelerinde, kendi aileleriyle, eşiyle, babasıyla, annesiyle konuşarak, aileleriyle konuşarak ikna etmeye çalıştım. Ve hedeflediğimiz 15 tane oyuncu vardı aşağı yukarı. Sadece ikisini alamadık, getiremedik. O da bir tanesi finansal olarak bizi rahatsız ettiği için, yani rahatsız etti derken ben hiçbir zaman Hatayspor'a finansal olarak yük olmak istemedim. Ama manevi olarak burayı düşünen, burada gelip oynayabilecek oyuncuları seçmeyi tercih ettik. Ve baktığınızda da yaş ortalarımız hep düşük oyuncular. Yani 27 ile 22, 20 yaş arası oyuncular getirmeye çalıştık. Bu tarz oyuncular da kendilerini kanıtlamak isteyen oyuncular. Çünkü burada başarılı olurlarsa bir sonraki adımda transfer olarak belki büyük takımlara gidecekler. Bunları anlattım. Hedeflerimin olduğunu söyledim. Bu hedeflerde ben de yürümek istediklerini sordum. Onlar da bana inandıklarını, sen eğer burada devam ediyorsan biz de oraya gelip seninle mücadele edebiliriz diyerek işin açıkçası buraya geldiler ve her gelen oyuncuya da ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten zor bir süreçten geçiyoruz. Geçtik, ayağa kalktık, şükürler olsun hep beraber, sizlerle beraber. Ben bunu tek başıma yapmadım. Yönetici abilerim, başkanım, işte sponsorlarımız, destekler, halkımız, herkes bize destek oldu. Ben de bu desteklerin karşılığında takımı ilk maçta sahaya çıkardım ve güzel bir başlangıç yaptık. Dediğiniz gibi iyi gidiyoruz ama tam yeterli mi değil, daha da iyi olmamız lazım ki biz ne kadar başarılı olursak, çünkü o deprem bölgesindeki insanlar mutlu oluyor. Bunu biliyorum. Çadırında, işte konteynerinde bizi izlerken birazcık tebessüm verebiliyorsak ki benim bu seneki hedefim bu, küme düşmek, 5. olmuşum, 6. olmuşum, 7. olmuşum değil. Ben sadece o depremzedelere ekran karşısında birazcık tebessüm verebiliyorsam bu benim için en büyük başarıdır. Yani tabii ki Türkiye'den yurt dışına transfer olması bir oyuncunun her zaman bizim için büyük mutluluktur ki artık eskiden baktığımızda biraz daha alt takımlara transferler oluyordu ama bu sene baktığımızda dünyanın devlerine transferlerimiz oluyor. O yüzden bizim adımıza Türk insanı olarak mutluluk verici, gurur kaynağımız olan transferler. Ama benim başka bir gururum Bertuğ Yıldırım'ın gitmesi. Neden? Çünkü bizim kardeşimiz, bizim çalıştığımız arkadaşımız. Onun gitmesi benim adıma hepsinden daha değerli. Yani değişim olup olmaması benim yapacağım bir yorum değil. Tabii ki hayallerimiz var. Herkesin içinde bir hayal var. Ama en büyük hayalim şu an Hatay'ı iyi yerlere getirmek. Ondan sonraki hayallerin peşinden koşmaya gideriz ama şu an en büyük hayalim Hatay'ı daha iyi yerlere getirmek. Şimdi yaş olarak onlardan büyük olduğum için o nesil beni çok izlemiştir. Faydam olduysa çok mutlu oldum tabii ki. Ivakovic benim de izlediğim, Dünya Kupası'nda çok beğendiğim bir kaleciydi. Buraya gelmesi de Fenerbahçe için çok hayırlı bir transfer olmuştur. İnşallah Fenerbahçe'ye katkı ve fayda sağlayacaktır. Bizler hocalar ve futbolcular olarak bu kararlara uymak zorundayız. Benim için sahaya çıktığım her maç önemlidir. Hani playoff oynamışım, playoff out oynamışım, normal bir lig oynamışım. Biz futbolcular ve oyuncular olarak ya da teknik adamlar olarak bu konulara böyle bakmıyoruz. Biz önümüzdeki maçı planlayıp ona göre hareket ediyoruz. Benim için herhangi bir sakıncası yok. Play-out da oynayabiliriz, playoff da oynayabiliriz, normal statüde bir lig de oynayabiliriz. Ama dediğim gibi tabii ki buna büyükler karar veriyor. Saygı gösterip olan sürece ayak uydurmamız gerekiyor.
Rams Park'ta Galatasaray ve Fenerbahçe'nin bir Muslera için bir jübile maçı olsa teklif alsanız siz de Galatasaray'ın kalesini korumak ister miydiniz? Muslera forma değiştirip.
Korurum. Sorun yok, koruruz. Yeter ki Muslera jübilesini yapsın, biz de gidelim oraya. <laughs> Biz de gidelim oraya, onun jübilesinde bulunalım. Ya bunlar güzel şeyler. Şimdi ben de futbolu bırakırken bu bize nasip olmadı. Hiçbir zaman da böyle bir beklentim de olmadı. Çünkü bizim için en büyük gurur Fenerbahçe formasını giymektir. Onun jübilesi ya da ilk giymişliği, son giymişliği olamaz. O yüzden o da benim gibi düşündüğünü biliyorum. Ama Muslera'ya Galatasaray'da futbolu bırakıp jübile yapması hem Galatasaray'a hem de Muslera'ya çok yakışır. İnşallah da gönlüne göre bir futbol kariyeri bitişi olur. Ben de çok kavga ettim, tartıştım ama inanın biz tamamen saha içinde, o beyaz çizgiler arasında bu sürtüşmeler oluyor. Yoksa saha dışında gerçekten biz kim kimi görse sarılıyoruz, öpüşüyoruz, konuşuyoruz. Yani bu dışarıdan göründüğü gibi değil ki siz gazeteci abilerimiz, basından olan abilerimiz daha iyi bilirsiniz. Hani biz o kavgayı sadece sahada veriyoruz. O da neden? Ben biraz kazanma odaklı bir insanım ve kazanamayınca da üzülüyorum. Şu an bile mesela belki baktığınızda evet söylüyoruz, namağlup gidiyoruz ama bu bana hala şey gelmiyor yani. Ben o maçları kazanmak istiyorum. Çünkü bizler kazanma endeksli insanlarız. Öyle büyümüşüz, öyle gelmişiz. Bu bazen kavgaya, dövüşe dönüşebiliyor ama bu tamamen o performansı daha iyi alabilmek adına. Yoksa hiçbirimizin içinde kötülük yok. İnşallah ilerleyen zamanlarda da bence oralara yavaş yavaş adım attık. Çünkü bir birliktelik söz konusu artık tüm camialarda. İnşallah bunları yakın zamanda da tribünde de göreceğiz. Çünkü kulüpler artık birbiriyle daha ilişkileri daha iyi, daha samimi, daha yorum ve fikir alışverişi yapıyorlar. İnşallah bunu seyircilere de yayarsak, sizin dediğinizi anlıyorum. İşte %50, %50 taraftar yoğunluğu olan statlara dönüşebilirsek ki bence o da olacaktır. %50 olmaz ama ev sahibinin taraftar çoğunluğundan dolayı ama yine de eski günlere doğru bence yavaş yavaş adım atmaya başladık gibi geliyor. Çok da güzel bir gün geçirdik. Sanki 15 yıldır görmeyenler de vardı aramızda birbirine ama sanki dün yine berabermişiz gibi herkesin o birlikteliği, coşkusu, keyfi çok güzeldi. O yüzden ben katılan arkadaşlara çok teşekkür ederim.
Tabii Hatayspor bizim bu sene Türkiye'nin Barış'ın da söylediği gibi hepimizin desteklediği takımımız. Maalesef çok acı bir olay yaşadık. 6 Şubat depremleriyle büyük bir yıkıntı yaşadık. Hepimiz travmayı yaşadık. Aslında sizler gelmeden sohbetini de yapıyorduk. Ateş düştüğü yeri yakıyor tabii. Bunu yaşayanlar çok daha yakından hissediyor.